Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar böyle yeni bir cips çıkmış arkadaşlar. Sizinle birlikte onu deneyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar bunda böyle Doritos'u var. Üçgenli Doritos'u. Arkadaşlar ben bunu açtım ama yemedim. Ondan sonra bir video çekeyim dedim. Aklıma geldi. Arkadaşlar şimdi bir bakalım tadı nasıl, böyle acı arkadaşlar. Bu cheetos galiba. Evet, Doritos'undan ben yemiştim. Ama bundan da yemiş miydim hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani tam yediysem de ama sizinle birlikte yemiş oluyorum arkadaşlar. Hem size de göstermiş olalım. Arkadaşlar bugün 1 Ekim bizim doğum günümüz Ela'yla ve arkadaşlar 10 yaşına girdik. Şöyle. Yani çok mutluyuz. Annemler bize sürpriz yaptı. O yüzden 10 yaşına girdik arkadaşlar. O zaman başlayalım. Bir bakalım tadı nasıl. Şimdi arkadaşlar beğenecek miyim? Evet. Bayağı bir acı arkadaşlar. Bayağı bir acı. Oo. Şöyle. Her çeşidi var. Bu galiba arkadaşlar yeni çıktı. Acı ama yine yiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar acayip acı. Böyle. Evet arkadaşlar. Bayağı bir acı arkadaşlar. Siz de bundan bulabilirsiniz. Yani bazı yerlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Oo. Hemen saçımı. Bunlar her tarafta bulabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Ama acı. Siz de beğenebilir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Ben beğendim. Herkesin damak tadı farklı olabilir için. Neyse arkadaşlar ben çok beğendim. Acaba siz beğenmiş misinizdir? Neyse arkadaşlar videom da burada bitti. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımda like bekliyorum. Like. Paket açılımı geliyor. Arkadaşlar yakında paket açılımı geliyor. Bir de Toca Life evi yapacağım için onu da göstereceğim arkadaşlar. O da ayrı bir videoda. Neyse arkadaşlar tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.